Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Günaydın. Bugün sabah kahvaltısında bir simit yapalım dedik. Şöyle sütümüz var, 2 su bardağı. Su da kullanabilirsiniz. Şöyle yarım bardak, yani yarım su bardağı da sıvı yağımız var. Şöyle ben susamı kavurdum. Neden kavurdunuz derseniz, biliyorsunuz marketten aldığım susamlar beyaz çıkıyor. Böyle deneyin. Çok güzel olduğunu göreceksiniz. Şimdi hamuru yumuşak bir hamur olarak yoğuralım. Şimdi hamurumuzu yoğurma aşamasına geçelim. Şimdi sütle şekeri şöyle içine iyice yedirelim. Sıvı yağımızı ilave edelim. Şöyle her zaman kontrollü ekleyin. Ne kadar un var derseniz 3 su bardağı elerseniz daha iyi olur. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel toparlandı hamurumuz. Çok aşırı yumuşak bir hamur yoğurmayın. Şekil vermeniz zor olur. Şöyle şu şekilde hamurumuz hazır. Mayalandıktan sonra şekil vereceğiz. Evet. Hamur çok güzel bir şekilde mayalanmış. Şimdi şöyle bezeyi aldım. Şöyle fitilliyorum. Hafiften hamur matınızı yağlayın. Şöyle yapıyoruz. Şöyle şurası kalın olan bölgeye şöyle bastırıyoruz. Ve burayı şöyle kilitliyoruz. Şimdi bu burada böyle bekleyecek. Sonra bunlar yer mayası alınca genişleteceğiz. Şöyle açın, fitilleyin yani. Şu şekilde yumağı elinizde. Şöyle. Aynı açma tarifinde olduğu gibi. Bunu iş yerinden öğrenmiştim. Kitleme yöntemi de şu. Şurayı şöyle bastırıyoruz. Şöyle içine kapatıyoruz.
Şimdi bunlar böyle duracaklar. Sonra da genişletme aşamasında görüşelim. Şimdi isterseniz evinizde pekmez varsa pekmezli su da yapabilirsiniz. Benim evimde pekmez yoktu. Süt vardı. Sütle yapacağım. Pastane poğaçası tarzında olacak. Ama kızarır. Süt de kızartıcı. Şimdi süte atacağım. Ondan sonra da susama atıp biraz daha genişleteceğim. Şöyle görüyorsunuz. Nasıl genişledi. Kocaman oldu. Ondan sonra direkt susama. Şöyle tepsi mayası da verdireyim biraz. Bakın. Bakın kocaman oldu. Şimdi bunlar da burada şöyle iyice içini dışını şekilde buluyoruz. O zaman da açıyoruz. Böyle ben gördüğüm gibi böyle yapıyorlar. Şöyle tepsimize bırakıyoruz. Şuraya şöyle gördüğünüz gibi şöyle bulayın. Şöyle açın. Bakın kocaman simit oldu. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Normal şekilde, yani sokak simidi tarzında. Onda da böyle şurayı şöyle birbirine şey yapıp şöyle yapıyorsunuz. Onu yediriyorsunuz. Böyle gördüğünüz gibi. Yani şöyle yapın, birleştirin. Bu da sokak simidi tarzında oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi yaptım. Bakın bu da normal simit. Yani açma simit gibi değil de bu da normal simit, sokak simidi gibi. Şöyle bir tane de saç örgüsü yaptım yanına, annem sever. Şöyle bir de fırın çekimi yapayım istedim. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel kızarmışlar. Simit formunu almışlar. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel kızarmışlar. Şöyle göstereyim. Gayet güzel olmuşlar. Çok sıcaklar. Beğendiyseniz kanalımda kalın, kanalıma abone olursanız sevinirim. Like atıp destek olursanız sevinirim. Fırında önceden 180 derece fanlı fırında pişirin. Böyle çıtır çıtır olsunlar. Gördüğünüz gibi alt üstü gayet güzel kızarmış.
Afiyet olsun. Şöyle sizin için böldüm de bitirmiştim şeyimi ama. Şöyle böleyim de içinin iç dokusunu da bir görün istedim. Gayet güzel kızarmış. Afiyet olsun.